Yaşamakta olduğumuz ağır ekonomik kriz her sektör olduğu gibi bankacılık sektörünü de olumsuz etkilemektedir. Bankalar sermaye açısından yetersiz hale gelmekte. Kamu bankaları bu yetersizliği ortadan kaldırmak üzere sermaye artışına gitmiştir. Diğer taraftan bankaların kullandırdıkları kredilerin önemli bir bölümü maalesef geri dönmemektedir. Tahsili gecikmiş alacakların toplam kredilere oranının yüzde dört olduğu belirtilmekte ise de uluslararası derecelendirme kuruluşlarının hazırlamış olduğu raporlarda bu oranın yüzde yirmiyi geçtiği ifade edilmektedir. İYİ Parti iktidarında bankalar ve kredileri rehabilite edilecek, sağlıklı finansman kaynaklarına ulaşılması temin edilecektir. Bankalar yönetimleri itibariyle de sıkıntılı bir dönemi yaşamaktadır. AK Parti liyakata önem vermemektedir. Kamu bankalarında yönetim kurulu üyeleri siyasetle ilgili geçmişte milletvekilliği yapan insanlardan oluşmakta ve sektörle ilgisi bulunmayan bir yapıdadırlar. İYİ Parti liyakatlı kadrolarla iş başına gelmeyi şiar edinmiş bir siyasi partidir. Liyakatlı kadrolarla bankacılık sektörünün buluşmasına az kaldı. Kamu bankaları kuruluş esaslarının dışında kredi vermektedir. Ziraat Bankası çiftçileri finansman ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulmuş bir banka olmasına rağmen bugün siyasi iktidarların talimatlarıyla farklı sektörleri finanse etmektedir. İYİ Parti iktidarında Ziraat Bankası'nın toplam kredilerinin en az yüzde otuz beşi tarımsal sektöre verilecek, tarım sektörü ve çiftçilerimiz desteklenecektir. Türkiye Halk Bankası da esnaf, sanatkar ve KOBİ'leri desteklemek üzere İYİ Parti iktidarında rahatlıkla finansman ihtiyaçlarını Halk Bankası yoluyla karşılayacaklardır.